Cansu Dere ve Caner Cindoruk'un başrolleri paylaştığı Sadakatsiz dizisinin 18. bölümünden ikinci fragman yayınlandı. Her hafta seyirci ekran başına kilitlemeyi başaran dizide bu hafta geçmişten bugüne taşınan büyük sırlar açığa çıkıyor. Kanal D ekranlarında her çarşamba saat 20'de seyirciyle buluşan Sadakatsiz dizisinde sular bir türlü durulmuyor. Sadakatsiz'de aşk, ihanet ve entrika bu haftada hız kesmeyecek. Selçuk, Haluk'un kapısına dayanıyor. Dizi hayranları tarafından merakla beklenen 18. bölümden ikinci fragman da yayınlandı. Selçuk, çocuk yaşlarda kendisini terk eden ve yıllar sonra ortaya çıkan annesi Hicran'dan babasının Haluk olduğunu öğreniyor. Bunun üzerine Haluk'un evine giden Selçuk'un oğlunu buldum. Haluk'tan olan, Hicran'dan doğan cümlesi dikkat çekiyor. Sadakatsiz dizisinin 18. bölümü 17 Şubat Çarşamba akşamı saat 20'de Kanal D'de. Bilgi ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Destek ve videoların devamı için lütfen abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.